Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Umarım videoyu geçmeden aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok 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 sevindirirsiniz beni. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, bugün videomuz Hexxit videosu. Hexxit mod paketi nasıl indirilir? Benim hoşuma gitti. Çok güzel mod paketi yani. Bunun bir sürü videosu var. Ben de bir videosunu çekeyim dedim. Yani videosunu çekeyim dedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen nasıl indirildiğine geçelim. Evet arkadaşlar, ben daha önce indirmiştim. Hemen bu uygulama olması lazım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Buradaki Hexxit zip bunu indireceksiniz arkadaşlar. Ben direkt linkini vereceğim. İndirme linkini. Açıklama kısmına vereceğim. Oradan tıklayarak hemen indirebilirsiniz. Bunun nasıl kurulduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu arkadaşlar kopyalıyoruz. Yok, kopyalamıyoruz. Pardon arkadaşlar. Yahu. Bir dakika arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar, download'a giriyorsunuz. Bunu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Ondan sonra bunu böyle tıklıyorsunuz ve buradan arkadaşlar çıkart yok mu? Bir dakika. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra klasöre çıkart var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yok, pardon, bu da değil. Ya, heh. Arkadaşlar çıkart yazıyor. Ya ben nelere basıyorum ya. Bir şey yapamadık. Çıkart diyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ondan sonra Games'i var. Games'e tıklıyorsunuz. Com.mojang var. Ona tıklıyorsunuz. Burada Minecraft Worlds, Minecraft dünyaları var. Ona tıklıyorsunuz. Ondan sonra buraya çıkartıyorsunuz. Ben çıkartmıştım, o yüzden çıkartmayacağım yani arkadaşlar. Yani ben aktarmıştım. Evet arkadaşlar, şimdi size gösteriyorum hemen arkadaşlar. Bir dakika. Hemen gösteriyorum. Minecraft'a girelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz çok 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 sevinirim. Böyleydi arkadaşlar. Ben linkini açıklama kısmına vereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Oynanış videosunu göstermeyeceğim çünkü çok uzun sürüyor yani açılması. Bekliyoruz falan filan oluyor. Olmuyor arkadaşlar. Şimdi hemen size göstereceğim. Bir dakika, bir şey daha göstereceğim.
Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlardan profil kısmına giriyorsunuz. Burada dosya depolama konumu var. Konumunu uygulama oluyor normalde. Harici yapacaksınız arkadaşlar. Uygulamada aktarılmıyor yani arkadaşlar. O yüzden harici konumuna aktarılıyor. Dosya depolama konumuna aktarılıyor. Ondan sonra direkt aktarılıyor. Bir dakika, hemen gösteriyorum. Neredeydi bu? Heh, burada. En altta oluyor genellikle. Ben girmiştim. Yani mod paketi güzel. Dünya da güzel. Güzel olmuş. Kendiniz de mod ekleyebilirsiniz. Ama bunda mod olduğu için eklemeyin derim. Yani kasar yani. Oyun kasar, kasma sebepleri olabilir. Bakın güzel modlar var. Yani muhteşem, efsane bir mod paketi olmuş. Çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz benim gibi. Videoyu sevdiyseniz videoyu like atıp kanalıma abone değilseniz hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp abone olabilirsiniz. Bir de videolarımdan haberdar olmak için, videolarımı hemen izlemek için bildirim zilini açarsanız çok çok sevinirim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Öbür videolarda görüşme dileğiyle. Hoşçakalın. Görüşürüz.